Merhaba arkadaşlar, ben İncele abiden Furkan. Bugün size Yulgang 2'ye nasıl kaydolacağımızı anlatacağım. Öncelikle yulgang2.com.tr sitemize giriyoruz ve ana sayfada bulunan şimdi kaydol seçeneğine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi her şey Türkçe. Doğum tarihi, adımızı, e-postamızı, şifremizi, gizli sorumuzu, yani burada en sevdiğiniz film, en sevdiğiniz kitap ve cevabı karşıya yazıyoruz. Bu gizli soruda muhtemelen şifreyi veya e-postayı unuttuğumuz zaman bize sorulacak soru. Ardından cep telefonumuzu yazıyoruz. Altta bir uyarı görüyoruz. Doğum tarihi, ad, soyad, cep telefonu gibi bilgilerin alınması nedeni daha güvenli hizmet verebilmek için alınıyormuş. Sonra şartları kabul ediyoruz. Daha sonra da buraya yazdığımız e-postadan gelen kutusundan aktifleştirip kaydımızı yapıyoruz. Teşekkürler.